Herkese merhaba, ben Aylin, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok ilginç, çok enteresan bir ürün beraber deneyeceğiz. Makyajsız olmamdan da anlayacağınız üzere bu bir cilt bakım ürünü. Hatta TikTok'ta viral olmuş bir ürün. Neyden bahsediyorum? Şu Green Mask'ten bahsediyorum. Stick formda bir maske. TikTok'ta bununla ilgili çok acayip videolar var. Birazdan o videolardan da kısa kesitler izleteceğim size. Siyah noktaları yüzeye çıkardığını iddia ediyor maskeyi sürdükten sonra. Sonrasında maskeyi silerken de o siyah noktalardan kurtulmuş oluyorsunuz videolara göre. Birazdan hep beraber izleyeceğiz. Sonrasında da beraber uygulamaya geçeceğiz. O yüzden bugün makyajsızım. Sadece hafif bir ruj sürdüm. Çünkü birazdan yeşil deve dönüşeceğim için hafif bir renk olsun istedim yüzümde. Bu yanılmıyorsam siyah nokta video serimin de üçüncü videosu olacak. Diğer iki videoyu da sırasıyla şöyle yukarıya bırakacağım. Onları da gidip izleyebilirsiniz oradan. Hazırsanız önce videoları izleyelim. Sonrasında videoya geçelim.
And now we wait. I have to make a call.
Evet, videoların geneli bu şekilde bu arada. Bununla ilgili çok fazla video var TikTok'ta. Girip kendiniz de bakabilirsiniz. Yani bana çok inandırıcı gelmiyor açıkçası. Biraz hani bu ürün viral olsun diye yapılan reklam amaçlı videolar olduğunu düşünüyorum. Ee, o siyah nokta olarak görünen şeylerin biraz fake olduğunu düşünüyorum. Çünkü fake duruyor. Bakalım, göreceğiz. Burada ilk kez böyle stick formlu maske deneyeceğim. Bu TikTok'ta fenomen olan ürünü nereden buldun diyeceksin. Ülkemizde de var. Satılmaya başladı bu e-ticaret sitelerinde. Zaten Çin'den ithal ediliyor. Hmm, ürün bu. Aynen TikTok videolarında gördüğüm gibi. Birebir aynısı. Bir de üstünü okuyalım aslında. üç tane özelliği var. Hem gözenekleri temizliyor. Gözeneklerdeki kiri gün yüzüne çıkarıyor ve cildin yenilenmesini sağlıyor. Hem aydınlatma etkisi varmış. İçerisindeki yeşil çay, tabii Green Mask Green Tea'den geliyor demek ki. Yeşil çay özlü. İçerisindeki yeşil çayın cildi aydınlatma özelliği varmış ve daha böyle soft bir cilt elde etmemizi sağlıyormuş. Bir de nemlendirme etkisi var. Aslında bu tarz böyle gözenek temizleyiciler cildi tam tersi kurutur. O yüzden bu nemlendirme iddiasına biraz şaşırdım açıkçası. İçerisindeki moringa çekirdeği yağı ve shea butter sayesinde cildi hem temizliyor hem de aynı zamanda nemlendiriyor diyor. Enteresan. Biraz böyle kil maskeleri gibi düşündüm. Kil maskeleri aşırı kurutur ya cildi. O yüzden hani nasıl nemlendiriyor onu çok anlayamadım ama bu bildiğimiz kil maskelerinden farklı olsa gerek. Açalım. Şöyle bir koruma kapağı daha çıktı.
Bunu biz açamayalım diye yapmışlar herhalde. Şu koruma kapağını açamıyorum.
Two thousand years later.
Şöyle alttan çeviriyorum. Kokusunu merak ettim. Böyle ilaçla hmm, yosun kokusu arası bir yerde. O zaman ben böyle haldır huldur uygulamaya başlıyorum. İlk kez böyle stick bir maske uyguluyorum. Uygulaması çok güzel yalnız. Tam tembel işi bu maske. Yani böyle genelde üşenir ya insanlar maske yapmaya. Ben üşeniyorum en azından. Tam böyle tembel işi. İnanılmaz pratik. Yalnız uygulanışını çok sevdim. Böyle elinize alıp haldır huldur sürüyorsunuz normal. Hani böyle maske yapmaya üşenmek için hiçbir bahane kalmıyor kesinlikle. <laughs> Bence çok güzelmiş. Çok sevdim o anlamda. Ne kadar beklememiz gerektiğini yazmıyor. Ben normal diğer maskeler gibi düşünüp on beş dakika bekleyeceğim. Bakalım benim böyle <laughs> siyah siyah noktalarım çıkacak mı videolarda izlediğimiz gibi. Pek sanmıyorum ama şöyle yakından da göstereyim. Henüz gelen giden yok. Ve on beş dakika doldu. Ee, yüzümde böyle hafiften gerilmeler oldu ama diğer maskeler gibi taşlaşmıyor. Yalnız şöyle bir şey oldu. Şöyle yakına gelip göstereyim. Bakın gözeneklerim şöyle delik delik belli olmaya başladı. Acaba o izlediğimiz videolarda birçoğu fake zaten bence. Sonradan yerleştirilmiş böyle haşhaş tohumu gibi şeyler yerleştiriliyor ama bir kısmı da acaba nasıl yapıyorlar bilmiyorum ama şu benim görünen gözenekleri kontrastı arttırıp böyle siyah siyah noktacıklar olarak mı gösteriyorlar? Sanırım öyle bir şey. Çünkü evet siyah nokta yok ama şöyle gözeneklerim delik delik belli oluyor yüzeyden. Şimdi maskeyi sileceğim. Sildikten sonra nasıl bir hissiyat bırakıyor biraz da onu inceleyelim. Evet, şimdi maskeyi çıkardım ve izlenimlerimi artık toparlayabilirim. Öncelikle maskenin uygulanma biçimine bayıldım. Hiçbir şekilde aparat kullanmıyorsunuz, elinizde bulaştırmıyorsunuz. Bu şekilde maske uygulaması yapılması bence çok rahat oluyor. Bence hem vakti olmayanlar için hem üşenenler için harika bir uygulanışı var. Siyah nokta meselesine gelince siyah noktaları cilt yüzeyine çıkardığı falan kesinlikle yalan. Aslında ilk tahminim doğru bu noktada. Biraz reklam amaçlı yapılan videolara benziyor. Viral olsun, ürün fenomen olsun diye. Onun dışında bir diğer artı olarak sayabileceğim bir özelliği ciltteki fazla yağlanmayı kesinlikle dengeliyor. Hatta tamamen kurutuyor diyebilirim.
Hem cildimdeki sebumu aldı ama fazlaca da kuruttu aynı zamanda. E, şu anda acil olarak nemlendirmeye ihtiyaç duyuyorum. Özellikle şurada yer yer kuruluklar görüyorum aynadan baktığımda. Şöyle beyaz beyaz oldu. Acilen nemlendirmem gerekiyor cildimi. O anlamda nemlendirme vaadini yerine getirmiyor. Zaten siyah nokta maskeleri nemlendiremez. Mantık olarak ciltteki bütün yağı, sebumu emer ve beraberinde nemi de götürür. O yüzden nereden çıktı bu nemlendirme vaadi hiç anlayamadım. Fazla yağlanmayı dengelediği için ben bunu yağlı ve karma ciltlilerin çok seveceğini düşünüyorum. Ben de mesela kuru ciltliyim fakat ben de çöpe atmayacağım tabii ki, bu ürünü kullanmaya devam edeceğim. Çünkü hem uygulama biçimini çok sevdim, hem de kil maskesi yerine e, bu ürünü kullanabilirim diye düşünüyorum. Kil maskesinden daha kolay çünkü uygulaması. Onun dışında en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi cildi aydınlatması oldu. Benim şu anda cildim ne kadar yansıyor kameraya bilmiyorum ama e, beyazladı resmen. Beyazladım yani <laughs> bir anda. Uzun lafın kısası, her ne kadar siyah noktaları bir faydası olmasa da gerek cildi aydınlatarak e, ciltte bir ton eşitliği sağlaması, gerekse de ciltteki fazla yağlanmayı kontrol altına alarak sebumu dengelemesi anlamında bence alınabilir bir maske. Hem de uygulama kolaylığı sağlıyor belirttiğim gibi. Artıları eksilerinden daha fazla olduğu için ben kullanmaya devam edeceğim. Bütün e-ticaret sitelerinde bulunuyor aslında. Bütçesi de uygun gibi otuz beş kırk T L bandında bir fiyatı var. Fakat farklı markaların farklı green mask'leri var. Ben kendi aldığımı aşağıya bırakırım link olarak. E, oradan incelemek isterseniz bakabilirsiniz. Siyah noktalar için tavsiye etmiyorum ama onun dışında güzel bir cilt aydınlatıcı ve sebum dengeleyici maske olduğunu düşünüyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olup sonraki videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Kanalımda cilt bakımı ile ilgili sevebileceğinizi düşündüğüm diğer videoları da videonun sonuna ekleyeceğim. Onları da incelersiniz. Sonraki videolarımda görüşeceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Şimdiden musmutlu, huzurlu, sağlıklı, sevdikleriniz yanınızda harika bir sene diliyorum. Hoşça kalın.